Aslında bir poşet alsak daha iyi olur.
Ben tutayım onu elimle.
Dikkat edelim.
Tamam.
Şöyle biraz kaldır.
Bunu yutamamış.
Evet.
Bu ölmüştür herhalde.
İnşallah. Bozuyor. Ölmüş ölmüş. Öldürmüş onu ya.
Bir çöp poşet olsun. Var mıdır hocam buralarda bir yerde?
Neymiş? Şöyle bakalım.
Daha devamı mı?
Var var.
Yoksa eski mi?
Dur. Siz normal tutun.
Şimdi geldi kendine.
Hmm.
Of. Tamamdır.
Dur bir tane fotoğraf da alayım.
Hı.
Boğulmak üzereyken İl Şube Müdürlüğümüze getirilen yılan kartalı tedavisi şube müdürlüğümüz ekiplerince tamamlanarak normal yaşam ortamına salınacaktır. Geldiği yere tekrar gönderiyoruz.